Rüyada iyilik görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. İlik görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada iyilik görmek. İlik makbul ve müstecap olan duaya, kişinin belini doğrultacak olan işte gerekli sebeplere bilinçli olarak sarılmaya, ilik hastanın iyi olmasına, gizli mal ve değerin açığa çıkarak faydalı hale gelmesine delalet eder. Kişi ilikli bir şey giyerse. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.